<laughs> Ken bugün evlenecek. Ama ona en çok ben aşığım. Çok çok aşığım. İnanılmaz aşığım. Yani çok inanılmaz aşığım. Onu çok sevdiğimi söylemiş miydim? O da beni çok sevecek. Ama zamanla. Önce bugünkü düğünü mahvetmeliyim. <clears throat> Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Hiçbir şekilde. Yani oturabilir miyim?
Tabii, oturabilirsiniz.
Teşekkürler. Ne zaman gelir bu? Gelinliği burada dikildi onun. Ben biliyorum. Nerede gelinliği? Ha. Bu mu? Yoksa bu mu? Kesin bu he. Yok bu değildir ya. Kesin bu, kesin bu.
Neye bakmıştınız?
Gelinliğe.
Evet, bugün evlenecek olan bir müşterimin gelinliği çok özel bir dikim. Beğendiniz değil mi?
He, çok beğendim çok. Şimdi ben ona bir sihir yapacağım. Daha da özel olacak. Dönüşüz, çirkinuz, özeluz.
O süpürge ne?
Ben baktım sen çok yoğunsun. Etrafta da iplik miplik. Temizlik yapayım dedim. Hem para da vermene gerek yok. Oturayım yeter.
Temizlik mi? Hem de bedava. Harika. <laughs> Ben de çok yoğunum şu sıralar. Peki o zaman şu taraftan, şu taraftan başlayın lütfen.
Başlarım o taraftan. Başlarım.
Merhaba. Gelinliğim hazır mı? Hazır Jessica.
Hı? Jessica mı? Barbie'nin uzatması herhalde. Neyse.
İşte gördüğün gibi gümüş tonlarında parıl parıl bir gelinliğin oldu. Ay, George buna bayılacak.
George mu? Bu da Ken'in <clears throat> uzatması herhalde.
Hadi Jessica, dene de son provanı yapalım. Tamam. Mükemmel. Tam bana göre harika olmuş.
Ben şimdi sana bir sihir yapayım da görsen güzel olmuşum.
Nefes alamıyorum. Ama nasıl olur? Daha dün prova yaptık. Her şey normaldi. Bir günde ne değişti? Bilmiyorum. Nefes alamıyorum.
<laughs> Kilo almıştır.
İmkanı yok. Bir haftadır zaten doğru düzgün heyecandan bir şey yiyemiyorum.
Gaz yapmıştır belki. Harika bir gaz çıkartma bir... Yani gaz çıkartma hareketleri biliyorum.
Rahatlatacaksa.
Çok rahatlayacağım.
Ne yapacağım?
Şimdi iki elini böyle çevir. Ben de çevireceğim.
Ay neler oluyor?
Hayatım. Neler oluyor burada?
Ay George.
Bir dakika ya.
Ah, ay.
Sen Ken değilsin.
Ne?
Sen Ken değilsin.
Değilim.
O zaman sen de Barbie değilsin.
Barbie mi? Benim adım Jessica.
Ama çok benziyorsun.
Kime?
Barbie'ye. Biz geldik.
Aa merhaba Barbie, Ken.
Düğünden çıkıp hemen buraya geldik. Teşekkür için size düğün pastamızdan getirdik. Çok teşekkürler. Herkes gelinliğime bayıldı.
Öyle mi? Çok mutlu oldum.
Öyle mi? Evlendiniz mi? Hiç mutlu olmadım. Ne? Anlamadım. Yok bir şey. Daha fazla dayanamıyorum buna.
Hayatım bu arada sen çok güzel olmuşsun.
Ay çok teşekkür ederim.